İnci hoş geldin. Veysel hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ee, İnci, evli ve bir adamın nikahı altındayken ve üç çocuğun varken e, neden normal bir boşanma yolunu seçmedin de sosyal medya üzerinden tanıştığın Veysel'e gittin, gayet gönül rahatlığıyla yaşıyorsun. Niye, nasıl bu kadar rahat olabiliyorsunuz? Ben önce onu öğrenmek istiyorum. Çünkü şimdi kocan da ekran başında ya, çocukların da ve sen başka bir adamla onun karşısına çıktın mesela. Bu, bu cesareti nereden aldın İnci?
Serap Hanım, sürekli şiddet, korku, sürekli şiddet vardı. Kavgamız hiç bitmedi. on üç yıllık evliliğimiz hep kavgayla, şiddetle, hep böyle.
Şiddet, kavga, e, bu bunlar ayrılma sebebi, evet, boşanma sebebi.
Evet ama benden ayrılmak istemedi.
Ama yani mesela e, şiddet sebebiyle kaçıp bir sığınma evine gittin mi?
İstemiyordu.
Ailene gittin mi? Yoksa direkt önce bir kere Veysel'in amcasının oğluyla sosyal medyada tanışıyorsunuz. Bir iki gün yazışıyorsunuz. Sonra senin evli olduğunu öğreniyor galiba.
Evet.
Sonra seni Veysel'e yönlendiriyor. Niye ailenizin ya da bir kadın sığınma evi ya da bir akrabanızın yanına gitmiyorsunuz da ille bir adam bulup ona gidiyorsunuz?
Ha, benim ailem evlendiğim yerle farkı yok yani. Orada da şiddet görüyordum. Evlendiğim yerde de şiddet görüyordum.
Nereden bildin ki Veysel'e gittiğinde şiddet görmeyeceksin, daha kötü muamele görmeyeceksin? Bir de evli bir kadınsın ya, adam sana şunu demeyecek, ya sen kocanı bırakıp geldin, çocuklarını bırakıp geldin deyip farklı muamele de yapabilir. Nerede, nasıl güvendin?
Nasıl güvendim? Konuşmalarından şöyle,
Başlangıçta senin kocan da ama iyiydi değil mi? Konuşmaları, davranışları.
yok, başlangıçta iyi değildi. Bizim hiç iyi başlamadı.
Niye evlendiniz?
Ailemiz al, evleneceksin dedi, evlendik.
Siz Artvinlisiniz.
Evet, Artvin Borçka.
Kocan Mahmut, kocanla Mahmut'la evlendiğinizde orada yaşadınız siz.
Evet, Borçka'da yaşadık.
Sonra Afyonkarahisar'a gidiyorsun, Veysel'i orada tanıyorsun.
Evet, evet.
Ee, şu anda on üç yıllık mı evlisiniz? Şu an için.
Şu an için evet, on üç yıllık evliydim orada.
on üç. Yani sen onuncu yılda kocanı terk etmiş oldun, üç sene önce olduğuna göre.
Evet.
on sene peki nasıl tahammül ettin? üç tane çocuk dünyaya.
Yok, ben on iki yıl onunla yaşadım, üç yıldır da buradayım. On, evet, on beş sene.
Ha on beş sene. on iki yıl nasıl tahammül ettin?
Ta, çocuklarım için tahammül ettim.
Yani
Düzelir diye bekledim. Hiç düzelmedi, düzeleceği de yoktu yani.
Veysel çıkmasaydı karşına ne yapmayı düşünüyordun?
Ne yapmayı düşünüyordum? Ben kendimi öldürmeyi düşünüyordum.
Allah korusun, o derece.
Evet, ben iki üç kere de yapmaya da kalktım yani.
Hiç devletten yardım istedin mi?
Kimseden yardım isteyemedim ve derdimi de hiç kimseye anlatamadım. Ben kendi aileme bile anlatamadım.
Karakola gittin mi? Şikayetçi oldun mu kocandan?
Hiç gitmedim.
Darp diyorsun, işkence diyorsun, dayak diyorsun. E, şeye, hastaneye gittin mi? Bir rapor aldın mı?
Yok, rapor falan almadım. Sadece Mahmut'un Abisiyle konuştum, böyle böyle devam ederse ben ayrılmak istiyorum falan diye. Biz görüşürüz, konuşuruz, kendini toparlar, düzeltir diye söylediler. Ama hiç düzeltmedi.
İnci, e, on ikinci senede Veysel'le tanışıyorsun ve üç senedir onun yanında yaşıyorsun.
Aynı, hep devam etti. Evet.
Onun, Veysel'in öncesinde seni kurtarıcı olarak gördüğün başka bir adama gitmek istedin mi? Birileriyle tanıştın mı? Sosyal medyaya ilk kere girmedin herhalde o zaman. Karşına da ilk Veysel çıkmadı. Daha önce denedin mi başka birisini bulup gideyim diye?
Yok, denemedim.
Sosyal medyaya ilk defa o zaman mı girdin sen? Üç sene önce mi girdin? Daha önce de...
Yok, giriyordum da yani konuşma amaçlı sadece bu oldu. Bunun amcasının oğluyla iki üç gün yazışmamız oldu.
Hı.
Sonra o söyledi bana böyle böyle amcamın oğlu var dedi. Bir
Sen ona ne dedin ki amcamın oğlu var dedi sana?
ya biz e, mesajlaştık. Ben ayrılmak istiyorum eşimden, o beni bırakmıyor falan dedi. O söyledi bana, dedi böyle böyle benim de amcamın oğlu var dedi, eşinden ayrılmış. Eğer dedi,
Siz önce amcasının oğluyla mı görüşmek istediniz?
evet.
Bu amaçla amcasının oğluyla görüştünüz. O sizin evli olduğunuzu öğrenince Veysel'e yönlendirdi sizi, değil mi?
Evet, evet.
Yani onunla da devam etseydi belki ona kaçacaktın. Öyle değil mi?
Kimle? İbrahim?
Amcasının oğluyla.
Hayır, hayır öyle bir şey yok.
Onunla ne amaçla yazışıyordun peki?
Ya o selam diye yazmıştı. Ben de cevap verdim, öyle konuştuk. Evli misin dedi. Ben de evliyim, siz dedim. O da ben de evliyim dedi. Sonra böyle böyle şey yaptım, konuştuk. Ben
İnci, peki senin hiç sırdaşın, arkadaşın kimse yok mu ki mesela sosyal medyadan tanıştığınız bir adama bütün hayat hikayenizi anlatıyorsunuz. Evliliğim kötü gidiyor, şiddet görüyorum, ayrılmak istiyorum. Bunları ilk seferde iki kere falan yazışmışsınız. Niye mesela nasıl güvenip de karşıdakine bunları anlatıyorsunuz?
ne bileyim, kendime çare mi aradım?
Dertleşmek mi istiyordun?
Dertleşmek istedim, konuşmak istedim. Çünkü çok doluydum. Kimseye söylemiyor, söyleyemiyordum. Ya lokmalar boğazıma diziliyordu. O kadar doluydum yani, patlıyor, patlayacak şekildeydim.
Sonra bir Artvin'den kalkıyorsun, e, atlayıp e, Afyonkarahisar'a gidiyorsun.
Evet.
Veysel'e bir gün sabah gidiyorsun, akşam dönüyorsun.
Evet, akşam geri dönüyorum.
Ne oldu? Nasıl gittin? Niye döndün? O bir gün ne için, yani bir göreyim, tanıyayım mı diye mi gittin?
Yok göreyim tanıyayım diye değil. Ben terk ettim evi, geldim. Sonra beni aradılar. Ben de böyle böyle bunun yanında olduğumu söyledim.
Kocana söyledin mi?
Abisiyle görüştüm.
Abisine ben bir adamın yanına mı geldim dedin.
Evet, söyledim.
Sonra?
Sonra dedi şey geri gel dedi. Biz boşan, ne istiyorsan onu yapacağız dedi. Ben de dedim böyle böyle, eğer dedim benden boşanırsa ben çocuklarımla yaşayayım, benden uzak olsun dedim.
Bir,
Tamam sen yeter ki iste kabul et, sen gel yeter ki biz yapacağız dediler.
bir gün içinde sen Artvin'den Afyonkarahisar'a gittin.
Geldim.
Seni aradıklarında gel tamam boşanacağız dedi. Sen geri döndün.
Evet.
Neyle karşılaştın dönünce, ne yaptılar sana?
Öyle eşim tarafından çok şey gördüm de ailesi tarafından çok şey görmedim.
Ee, kocan yani böyle bir durumda tabii başka bir adama gitmişsin bir günde olsa geri geldin. Ne yaptı sana yani? Hani bir de çok şiddet ya.
Onun zaten korkusu vardı.
Dövdü mü seni o gün mesela?
O gün dövmedi beni.
Aynı evde yaşamaya devam ettin kocanla.
Aynı eve yaşamaya, evet, evet yaşamaya devam ettim.
Veysel'in yanından döndükten sonra yine kocanla aynı evde.
Yine kavga, yine şiddet.
Ama telefonunu elinden almışlar.
Evet, telefon.
Bir ay kadar telefon.
Ya İnci, yine kavga yine kavga. Başka bir adama gitmişsin. Tabii ki adam tartışacak seninle. Yani bunu nasıl sindirebilir ki? Veysel'in yanına gitmişsin. Tabii ki adam bunu içselleştiremeyecek, bunu doğru kabul edemeyecek bunu.
Ha bir de şu var, senin anlattığın o hani sürekli on iki yıl boyunca sana şiddet uygulayan adam. Eğer doğruyu söylüyorsan, iddian doğruysa bir günlüğüne de olsa bir adamın yanına gittim ben buradayım diyecek kadar rahat davranamazsın.
Tabii.
Döndüğünde o adam o şiddetin dozunu da arttırırdı. Adam elini bile sürmemiş sana.
Tabii tabii.
O zaman bu adam da şiddet yanlısı diyebilir miyiz? Çok emin değilim.